Herkese merhaba. Statik ara sınav sorularını çözüyoruz. Şimdi de başka bir grup soru var elimizde. Bunları çözelim. Birinci soru. Şekildeki levhaya uygulanmış olan 4 kuvvetten ve 2 kuvvet çiftinden oluşan iki boyutlu kuvvet sisteminin bileşkesinin tesir çizgisinin GH çizgisini kestiği yeri bulunuz. P eşittir 60 Newton. Evet, bu problemi daha önce tek başına çözmüştük. Fakat bu grup içerisinde yer aldığı için tekrar hızlıca çözelim. Bu problemi çözerken Varignon teoreminden faydalanıyoruz. Bileşkenin bir noktaya göre momenti bileşenlerin momentleri toplamına eşittir. Bileşkenin bir noktaya göre momenti dik bileşenlerin momentleri toplamına da eşittir. Diğer bileşenlerin, verilen bileşenlerin momentleri toplamına da eşittir. Burada G noktasına göre moment almayı düşünüyorum. G noktasına göre moment alınca dik bileşenlerin momentlerini diğer bileşenlerin momentlerine eşitleyerek bu problemi çözelim. Önce bileşkeyi tesir çizgisi üzerinde kaydırıp GH çizgisini kestiği yere getirip orada iki dik bileşene ayıralım. Bu takdirde Rx'in momenti olmaz, sadece Ry'nin momenti olur. Ry'nin momenti bileşkenin momentine eşittir. Bileşkenin momentini bulmayacağız. Sadece Ry'nin momentini bulup diğer bileşenlerin momentlerini eşitleyeceğiz. O halde Ry nedir? Ry'yi bulalım. Ry'yi toplam Fy bağıntısından buluruz. Ry eşittir toplam Fy bağıntısından buluruz. Elimizde 4 tane tek kuvvet, 2 tane de kuvvet çifti var. Kuvvet çiftleri bileşkenin yönünü ve şiddetini etkilemez. Sadece tesir çizgisinin geçtiği yeri etkiler dedik. O halde Ry'ye etkileri yoktur bu kuvvet çiftlerinin. Sadece tek kuvvetlerin etkisi vardır. Onların Y bileşenlerini toplayacağız. Onların Y bileşenlerini topladığımız zaman Ry eşittir eksi 244 Newton elde ederiz. Demek ki Ry kuvveti aşağı doğru 244 Newton şiddetinde bir kuvvetmiş. Bu kuvvetin G noktasına göre momentini diğer kuvvetlerin momentlerine eşitleyeceğiz. Momentleri toplamına eşitleyeceğiz. Evet, diğer kuvvetlerin hepsinin kuvvet çifti oluşturanlar da dahil. Yani 8 tane kuvvetin momentleri toplamına eşitliyoruz. Ry'nin momenti saat yönünde olduğu için negatif, eksi 244 çarpı x.
Diğerlerinin momentlerini de bu yöne dikkat ederek topluyorum. Eksi yönde olanları eksi, saat yönüne ters yönde olanları artı alarak topluyorum. Birimleri de uygun hale getiriyorum. Newton metre olan birimleri Newton milimetreye çeviriyorum. Ve sonuç olarak x eşittir 259 milimetre olduğunu görüyorum. X eşittir 259 milimetre bulunur. Geçelim ikinci soruya. Şekildeki BC kablosu duvardaki C noktasına 750 Newton'luk bir çekme kuvveti uygulamaktadır. Bu kuvveti birim vektörler cinsinden yazınız ve x ekseniyle yaptığı açıyı bulunuz. İki boruyu birbirine bağlayan A dirseği dik açılı bir dirsektir. Evet, kablodaki çekme kuvvetinin gerginlik kuvvetinin 750 Newton olduğu verilmiş, söylenmiş. Bu kablonun C'ye uyguladığı kuvveti birim vektörler cinsinden yani IJK cinsinden yazmamız isteniyor. X ekseniyle yaptığı açıyı da bulacağız. OAB dirseği dik açılı bir dirsek. AB kısmı, AB parçası XZ düzleminde yer almıyor. OA kısmı X ekseni ile paralel fakat AB kısmı 30 derece açı yapıyor XZ düzlemiyle. Z ekseniyle 30 derece açı yapıyor. Buna dikkat edeceğiz. AB uzunluğu 0,8 metre, OA uzunluğu da 1,6 metre verilmiş. C noktasının koordinatları da verilmiş. Şimdi bir kuvveti birim vektörler cinsinden yazmamız isteniyor. Nasıl yazacağımızı biliyoruz. O kuvveti, şiddeti belli olan kuvveti kendi yönündeki birim vektörle çarparak IJK cinsinden ifade ediyorduk. Bunu böyle öğrenmiştik. Formülize edersek T eşittir T'nin şiddeti çarpı kendi yönündeki bir vektör, CB vektörü mesela T ile aynı yöndeki vektör, kendi yönündeki vektörün onun boyuna oranı. CB vektörünü kendi boyuna bölersek CB ile aynı yöndeki birim vektörü bulmuş oluruz. Dolayısıyla T yönündeki birim vektörü bulmuş oluruz. T ile aynı yöndeki birim vektörü bulmuş oluruz. O halde önce CB vektörünü yazacağız, sonra boyunu yazacağız, böleceğiz. CB vektörünü yazarken de C'den B'ye gideceğiz. X'e paralel, Y'ye paralel, Z'ye paralel ne kadar ve ne yönde gittiğimize bakarak yazacağız. Burada tabi sıra önemli değil. Hangi eksene paralel gittiğimizin sırası önemli değil. Ben önce Z'ye paralel gitmişim. Eksi yönde gitmişim. 0,5 metre gitmişim. Peki bu 0,5'i nasıl bulduk? 1.2'den 0,8 kosinüs 30'u çıkararak bulduk. Y'ye paralel de negatif yönde gitmişim. Ona da 1.1 metre gitmişim.
Bunu nasıl bulduk? 0,7 metreye 0,8 sinüs 30'u ekleyerek bulduk. X'e paralelde pozitif yönde gitmişim. 1,6 metre gitmişim. O halde CB vektörünü böylece elde etmiş olduk. CB vektörü 1,6 I eksi 1,1 J eksi 0,5 K metrelik bir vektördür. Boyunu da Pisagor bağıntısından faydalanarak buluruz. Dik bileşenlerin karelerinin toplamının karekökü. Burada dik bileşenlerin işaretlerini alsak da olur, almasak da olur. Tercih sizin. Alsanız da bir şey değişmez, almasanız da bir şey değişmez. Evet. Böylece T'yi birim vektörler cinsinden yazmış olduk. Şimdi biraz düzenlememiz lazım. Düzenleyelim. Önce 750 parantezinde yazalım. Daha sonra da 750'yi parantez içerisine alalım. Parantezi dağıtalım. T eşittir 600i eksi 413j eksi 188k Newton sonucunu elde ederiz. Bir vektörler cinsinden yazmış olduk. IJK cinsinden yazmış olduk. Geçelim x ekseniyle yaptığı açıyı bulmaya. Biz x ekseniyle yaptığı açının kosinüsünü bulmuştuk. Belki farkında değiliz ama şekilde gösterildiği gibi i'nin katsayısı doğrultman kosinüsüdür. X ekseniyle yaptığı açının kosinüsü 1.6 bölü 2'ye eşitmiş. O halde açıyı buradan buluruz. X ekseniyle yaptığı açı theta x eşittir 36.9 derecedir. Evet, theta x'i şekilde gösteriyorum. Biz biliyoruz ki bir kuvvet herhangi bir doğrultuyla hangi açıyı yapıyorsa ona paralel olan bütün doğrultularla da aynı açıyı yapar. O halde x eksenine paralel olan bir doğrultuyla da theta x açısını yapar. Evet, bu açı 36.9 dereceymiş. Geçelim. Üçüncü soruda bir denge sorusu. Şekildeki gibi mesnetlenmiş ve yüklenmiş olan kirişin A mesnedindeki tepkileri hesaplayınız. Kirişin ağırlığını ihmal ediniz. Evet, A noktasından ankastre olarak mesnetlenmiş bir kiriş var elimizde. Şekildeki gibi yüklenmiş. Düşey ve eğik 3 tane kuvvet var. Bir tane de kuvvet çifti momenti var. Yani toplamda 5 kuvvet var. Denge problemi olduğu için ilk önce serbest cisim diyagramı çizeceğiz. Şimdi serbest cisim diyagramı çizelim. Neyin dengesini inceleyeceğiz? Kirişin dengesini inceleyeceğiz. Bir ankastre mesnette ortaya çıkacak tepkilerin bir kuvvet ve bir kuvvet çifti momenti olabileceğini öğrenmiştik. Kuvvetin iki dik bileşeni olabileceğini öğrenmiştik.
Yüklemeye bağlı, etkiye bağlı. Etki yoksa tepki yoktur prensibinden hareket ediyoruz. Burada yatay bileşen doğar mı? Doğar. Çünkü yatay etki var. 5 kilonewton var. Onun yatay bileşeni X bileşeni var. Dolayısıyla etki var. Etki varsa tepki var. Normal kuvvet sağa doğrudur. Çünkü 5 kilonewton'un X bileşeni sola doğru. Kesme kuvveti V hangi yönde tahmin edebiliyor muyuz? Edebilirsek ederiz, edemezsek rastgele seçebiliriz. Ben yukarı doğru almayı tercih ediyorum. Yukarı doğru alıyorum. Bakalım yapacağımız hesaplamanın sonucunda ne çıkacak? Kuvvet çifti momentini de pozitif alıyorum. Onun yönünü de tahmin etmeye uğraşmayalım. Kolayca gözükmüyor çünkü. Görenler istediği gibi alabilir. Evet, şimdi toplam Fx eşittir 0 denkleminden N eşittir 4.7 kilonewton sonucunu elde ederiz. 5 kilonewton'un düşeyle 70 derece açı yaptığını görüyoruz. 5 kilonewton'un x bileşeni sola doğrudur. Dolayısıyla eksi n eksi 5 sinüs 70 eşittir 0'dan n eşittir 4.7 kilonewton bulunur. Geçelim ikinci denkleme. Toplam Fy eşittir 0. Burada denge kategorisi genel kategori. Dolayısıyla 3 tane bağımsız denklemimiz var. 3 bilinmeyen çözebiliriz. Onu da baştan belirtmedik. Şimdi belirtmiş olalım. 3 denklemimiz ve 3 bilinmeyenimiz var. O halde mesele yok. Toplam Fy eşittir 0. Y bileşenlerini toplayıp 0'a eşitleyelim kuvvetlerin. V var. Yukarı doğru aldık. Pozitif. 4 kilonewton yukarı doğru pozitif. 3 kilonewton aşağı doğru eksi 3. 5 kilonewton'un Y bileşeni negatif. Eksi 5 kosinüs 70. Kuvvet çiftini oluşturan kuvvetleri göz önüne almıyoruz. Onları bir ekleyip bir çıkarmanın anlamı yok. Eşittir 0. V eşittir 0.71 kilonewton sonucunu elde ederiz. Demek ki V kuvveti şekildeki yöndeymiş. Yukarı doğruymuş. Pozitif Y yönündeymiş. Geçelim son denkleme. A noktasına göre moment alalım. A noktasına göre moment alırsak mesnet tepkilerinin yani V'nin ve N'nin momenti olmaz. Dolayısıyla o kuvvetlerin değerlerini hesaba katmayız. Hesapta yer almazlar. Onları yanlış bulmuş olma ihtimaline karşılık kendimizi sağlama almış oluyoruz. Başka bir noktaya göre de moment alabilirdik ama bu iki kuvvetin kesiştiği noktaya göre moment almayı tercih ettim.
Ankastre mesnette bir de kuvvet çifti momenti var. Tabii ki onun A noktasına göre momenti var. Bir kuvvet çiftinin uzaydaki bütün noktalara göre momenti vardır, biliyoruz. Şimdi moment almaya başlayalım. Soldan başlayalım. Solda bir tane kuvvet çifti var. O kuvvet çiftinin bütün noktalara göre momenti aynıdır. Dolayısıyla A noktasına göre de momenti 10 kilonewton metredir. Yönü de saat yönüne ters yönde, dolayısıyla pozitif. O bu şekilde. Geçelim 5 kilonewtonluk kuvvete. 5 kilonewtonluk kuvvetin momentini bulurken, yazarken B noktasına kaydırıp orada iki dik bileşene ayırıyorum. Dolayısıyla X bileşeni moment oluşturmuyor. Sadece Y bileşeni moment oluşturuyor. Y bileşeninin moment kolu da 1,5 artı 3,5. Çünkü B noktasına kaydırdık. Oradaki Y o konumdayken Y bileşeninin moment kolu budur. 5 kosinüs 70 Y bileşeni, moment kolu da 5 metre. Daha sonra 3 kilonewtonluk kuvvetin momentini aldım. Onun moment kolu da 3,5, saat yönüne ters. Dolayısıyla pozitif. Biraz daha sağa gidersek 4 kilonewtona geldi sıra. 4 kilonewton'un saat yönünde moment oluşturduğu, dolayısıyla momentinin negatif olduğu görülüyor. Moment kolu da 2 metre. 4 çarpı 2 eksi 4 çarpı 2 onun momenti. En son olarak da M momenti, kuvvet çifti momenti, ankastre mesnetin tepkisi. Onu da en sona ekledik. Eşittir 0. Buradan M'yi bulursak eksi 21.05 kilonewton metre sonucunu elde ederiz. Bu eksi ne anlam ifade ediyor? Yönünü yanlış seçtiğimiz anlamına geliyor. Şekildeki yönde değil, ters yöndedir bu kuvvet çifti momenti. Bu da bu kadar. Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda şekildeki gibi mesnetlenmiş ve yüklenmiş olan OAB bomu A noktasında dik açı yapmaktadır. AC, BD ve BE kablolarında ortaya çıkan çekme kuvvetlerini bulunuz. O mesnedi küresel mafsaldır. Bomun ağırlığını ihmal ediniz denmiş. Evet. Burada neyin dengesini inceleyeceğiz? Serbest cisim diyagramı çizeceğiz. Bunu yapalım. OAB bomunun dengesini inceleyeceğiz. 400 kilogramlık bir yük var. Onunla birlikte göz önüne alalım. O'da küresel mafsal var. Dolayısıyla moment tepkisi doğmaz. Sadece kuvvet tepkisi doğar. Kuvvetin de 3 dik bileşeni olabilir. Ama zaten biz eksenlere göre moment alacağımız için bu kuvvetin bütün eksenleri kestiği için momenti olmayacak. Dolayısıyla onun yönü nedir? Hiç önemi yok. Rastgele 3 tane kuvvet, 3 dik bileşen yerleştirelim. Kablo kuvvetleri tabii ki bir kabloyu kestiğimiz zaman kestiğimiz yere çekme kuvveti yerleştiririz. Daima çekmedir. AC kablosu A noktasına bir çekme kuvveti uygular. BD kablosu B noktasına, BE kablosu B noktasına çekme kuvveti uygular.
Ağırlık kuvveti de düşey ve aşağıya doğrudur. MG'ye eşittir. Serbest cisim diyagramı bu şekilde. Şimdi moment almaya başlayalım. Önce Z eksenine göre moment alalım. Çünkü Z eksenine göre momenti olan sadece BD kablosundaki kuvvet var. AC kablosu Z'yi kesiyor. BE kablosu da Z'ye paralel. Dolayısıyla onların momenti yok. Sadece BD'nin momenti var. Buradan BD'yi direkt olarak bulabileceğiz. BD'nin momentini bulurken de dik bileşenlerinin momentlerini toplayacağız. BD'nin X bileşeni zaten yok. Y bileşeni moment oluşturur. Z bileşeni de Z eksenine paralel olduğu için moment oluşturmaz. BD'nin momenti ağırlığın momentine eşittir. Z eksenine göre bu iki kuvvet moment oluşturuyor. Başka kuvvet moment oluşturmuyor. Buradan TBD eşittir 2775 Newton buluruz. Geçelim ikinci denkleme. İkinci denklemden de AC kablosundaki kuvveti direkt olarak bulma şansımız var. Şimdi x eksenine göre momenti olan kuvvetlerin momentlerini yazalım. AC kablosundaki kuvvetin momenti olur. X eksenine göre momenti olur. BD kablosundaki kuvvetin de momenti olur. Fakat BE kablosundaki kuvvet x eksenini kestiği için moment oluşturmaz. Ağırlık kuvvetinin de momenti var. Zaten küresel mafsaldaki kuvvetler hiçbir eksene göre moment oluşturmaz demiştik. Şimdi BD'nin x eksenine göre momentini bulurken BD'yi dik bileşenlere ayırıyoruz. BD'nin x bileşeni zaten yoktu. Olsa da moment oluşturmaz. Y bileşeni moment oluşturur. Z bileşeni de x eksenini keser. Dolayısıyla o moment oluşturmaz. Sadece Y bileşeninin momenti olur. Y bileşeninin moment kolu da 2 metredir. AC'nin X bileşeni X'e paralel moment oluşturmaz. Z bileşeni X eksenini kesiyor, moment oluşturmaz. Sadece Y bileşeni moment oluşturur. Onun moment kolu da 2 metre. Peki Y bileşenini nasıl bulacağız? Doğrultma kosinüsüyle çarparak bulacağız. A'dan C'ye giderken Y'ye paralel ne kadar gittik? 1 metre gitmişiz. O halde 1'i AC uzunluğuna böleceğiz. AC uzunluğunu bulmamız lazım. AC uzunluğunu bulmak için de A'dan C'ye gideceğiz. Ne kadar gittiğimize bakacağız. X'e paralel ne kadar, Y'ye paralel, Z'ye paralel ne kadar gittiğimize bakacağız. Yönü önemli değil, işarete gerek yok. X'e paralel 1 metre, Y'ye paralel 1 metre, Z'ye paralel 2 metre giderek A'dan C'ye varılabilir. O halde 1'in karesi artı 1'in karesi artı 2'nin karesi, bunların karekökü, toplamının karekökü bize AC uzunluğunu verir. AC eşittir kök 6 metre buluruz.
1 bölü kök 6 y ekseniyle yaptığı açının kosinüsüdür. Doğrultma kosinüsüdür. Y bileşeni buna eşittir. Moment kolu da 2 metre dedik. Bu iki kuvvetin AC ve BD kuvvetlerinin x eksenine göre momentleri aynı yöndedir. Bunları topluyorum. Sol tarafa yazıyorum. Ağırlık kuvvetinin momenti de bunların momentine zıt yöndedir. Onu da karşı tarafa yazıyorum. Ağırlık kuvvetinin moment kolu da 2 metre. Geçelim son denkleme. BE kablosundaki kuvveti de toplam moment Y eşittir 0 denkleminden bulalım. Y eksenine göre moment alacağız. Y eksenine göre momenti olan kuvvetler hangileri? Ağırlık kuvveti Y'ye paralel olduğu için Y eksenine göre momenti olmaz. Mafsaldaki kuvvetler zaten hiçbir eksene göre momenti yok. Kablo kuvvetlerinin üçünün de Y eksenine göre momenti var. Bunların Y eksenine göre momentlerini toplayıp sıfıra eşitleyebiliriz. Fakat ben pozitif olanları bir tarafa, negatif olanları bir tarafa yazarak işlem yapmak istiyorum. BD kablosuyla BE kablosu aynı yönde moment oluşturur. AC kablosu ise onlara zıt yönde moment oluşturur. Bunu şekilden kolayca görebiliyoruz. Öyleyse BE'nin momenti ile BD'nin momentini bir tarafa, AC'nin momentini karşı tarafa yazmayı düşünüyorum, yazıyorum. BE kablosundaki kuvvetin Y eksenine göre momenti kolayca bulunur. Çünkü BE kuvveti Y eksenine dik. Dolayısıyla dik uzaklığıyla çarparak bulunur. TBE çarpı 1,5. BD'nin momentini bulurken de dik bileşenlerinin momentlerini toplayalım. X bileşeni yok. Y bileşeni de Y'ye paralel. Dolayısıyla sadece Z bileşeninin momenti olur. BD'nin Z bileşeni de TBD kosinüs 45'tir. Bu bileşenlerin hepsi eksi yönde olduğu için karşı tarafta da eksi var. Sol tarafta da sağ tarafta da eksiler var. Onları göz önüne almıyorum. Her iki tarafı eksi 1'e böldüğümü farz edelim. Eksi işaretiyle uğraşmamak için böyle yapıyorum. Evet, TBD kosinüs 45 Z bileşeni, onun moment kolu da 1,5 metre. Ters tarafa doğru momenti olan AC kuvvetinin momentini de bulurken X bileşeninin momenti var. AC'nin Y bileşeni Y'ye paralel, Z bileşeni de kesiyor. Moment oluşturma sadece X bileşeni moment oluşturur. X bileşenini bulurken de doğrultma kosinüsünü yazıyoruz. AC kablosunun doğrultma kosinüsü X ekseniyle yaptığı açının kosinüsü 1 bölü kök 6'dır. Çünkü A'dan C'ye giderken X'e paralel 1 metre gidiyoruz. AC uzunluğunun da kök 6 metre olduğunu zaten önceden bulmuştuk. Evet, bu kuvvetin moment kolu da 2 metredir. A noktasındaki X bileşeni Y eksenine 2 metre uzaklıktadır. Buradan TBE'yi de buluruz. Son kuvveti de bulmuş oluruz. TBE eşittir 653 Newton sonucunu elde ederiz. Böylece bu problemi de, bu ara sınav sorularını da çözmüş olduk. Hoşça kalın.